تقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Olur, hem de hayatımıza değer katar. Yaratıcımızın emirlerini anlamak bilgi ile olur. Yaşantımıza mutluluk katmak da bilgi ile olur. O sebeple ilim sahibi olmanın bizim dinimizde değeri yüksektir. Rabbimizin vermiş olduğu bu değer sayesinde Müslümanların öncelikli çabası ilim olmuş, ilme ve ilim sahiplerine her çağ ve coğrafyada saygı gösterilmiştir. Dünya hayatında yüksek itibar görmeye sebep olan ilim, aynı zamanda ilahi rızaya ve cennete ulaştıran en hayırlı amellerdendir. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifleriyle beyan buyurmaktadır. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Bilgi sahibi olmak, hayatın zorlukları ve zararları ile başa çıkmak için en önemli yoldur. Yarınların sağlıklı geleceği bilgi sahibi nesillerle olur. İnancımızı doğru yaşamamız için dini ilim, sağlıklı, onurlu ve müreffeh bir gelecek içinde bilgi ile mücehhez bir nesil yetiştirmeliyiz. Derslerini takip etmek, varsa aksaklıkları tespit edip çözüm üretmek, zamanında ve yerinde müdahale etmek, yetişme çağındaki evlatlarımızın zarar görmemesini sağlamak durumundayız. Onların geleceği için tercihte bulunurken bizler aileler olarak hem dünya hem de ahiret mutluluklarını dikkate almamız gerekmektedir. Aleyhi ve sellemin şu duası ile bitiriyorum. Allah'ım, huşu duymayan kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten ve fayda vermeyen ilimden sana sığınırız. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allâm.